Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Dent İnce Diş Polikliniğinden diş hekimi Sayın Murat İnce. Hoş geldiniz.
Merhabalar Sema Hanım, hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. iki bin yedi yılında Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini bitirdim. Sonrasında, e, işte kendi kliniğimizi açtık. Eşim diş hekimi, onunla beraber çalışmaktayız. Bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz davetimize icabet ettiğiniz için.
Sağ olun efendim.
Evet, hemen sorularımıza geçelim mi?
Olur, nasıl isterseniz.
E, dental implant nedir diye sormak istiyoruz ve hemen akabinde de implant tedavisinde gelişen teknolojiyle neler değişti?
Hı hı. Şimdi implant tedavisi günümüzde çok yaygınlaştı. Ee, neden bu kadar yaygınlaştı? Yan dişlere dokunmadan yapay bir diş kökü çene kemiklerine yerleştirilebiliyor. Sadece ilgili diş tedavi edilebiliyor. Aynı zamanda gelişen teknolojiyle birlikte örneğin tomografiler çıktı. Ee, bu tomografilerle çenelerin yoğunluğu ölçülüp uygun yerlere başarılı implantlar yerleştiriliyor. Eksik olan dişlerimizi geri kazanıp tekrar sağlıkla gülümseyebiliyoruz.
Evet, dental implantlarda e, bu şekilde insanların hayatını kolaylaştırıyor aslında, değil mi?
Tabii artık eski bildiğimiz klasik protezleri attık. Onların yerine sabit, güldüğümüzde çok daha hoş gözüken, oynamayan, çok rahat çiğneyebildiğimiz dişleri elde edebiliyoruz.
Evet. Peki, e, gülüş tasarımı son on yıldır sıkça duymaya başladık, değil mi?
Hmm. Bayağı popüler.
Çok popüler. Dijitalleşen dünyamızda önceden gülüş tasarımı, e, tasarımını görebiliyor muyuz nasıl olduğunu?
Evet, öncelikle yazılımlar gelişti, teknoloji gelişti. Ağız içi tarayıcı dediğimiz üç D ağız içi tarayıcılar var. Bu tarayıcılarda yazılım var. Ağzınızın önceden görüntüsü taranıyor ve, e, tedavi henüz başlamadan gülüş tasarımının sonunu görebiliyoruz. Bu çok güzel bir, e, teknoloji aslında.
Hı hı.
Çünkü kimi insanın estetik görüşü farklı olabiliyor. Onun zevkine göre gülüşünü baş-, baştan tasarlayabiliyoruz. Aynı zamanda bu dijital ölçüyle beraber bu bildiğimiz hamur sistemlerinden kurtulduk. O hamurlar biliyorsunuz biraz mide bulandırır falan, pek hastalar tarafından sevilmez. Onun yerine ağız içini tarayarak çok güzel net ö-, ölçüler elde edebiliyoruz. Ölçü almadan bile tedavinin sıra-, süresini çok kısaltan bir işlem aynı zamanda bu. Hızlıca dijital ve teknolojik tasarımlarla beraber kazınıyor dişleriniz özel kalıplardan. Ve bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde gülüş tasarımını bitiriyoruz.
Çünkü artık dijitalleşen dünyamızda herkes artık selfie'ler çekiyor, yakından dişlerimiz gözüküyor e, ve gülüş bu konuda daha önemli hale geldi. Çoğu hastamız bize e, daha güzel, daha estetik gülüşler için başvuruyorlar ve tedavi bittikten sonra onları bizler de gülüms-, e, görüyoruz ki çok güzel böyle ışıltılı gülümsemelerle beraber sosyal medyada pozlar paylaşılıyor. Bu da tabii bizi çok mutlu ediyor. Çünkü insan hayatına dokunmuş oluyorsunuz ve böylelikle insanları güldürmüş oluyorsunuz. Bu inanın bizi çok motive eden bir şey aslında klinikte.
Evet. Ve dişetihastalıkları neden oluşur, nasıl engellenebilir?
E, aslında biraz e, dişçi fobisine bağlanıyor her şey. Genelde insanlar son dakikaya kadar diş doktoruna maalesef başvurmuyorlar. Genelde rutin kontroller yapıldığında bu diş taşları temizleniyor, ağız içi hijyen sağlanıyor, çürükler tedavi ediliyor ve bakteri ortamı birazcık da azaltılıyor. Aslında bu rutin altı aylık kontrolleri yaptırdığınızda diş eti hastalıklarına çok yakalanmıyoruz. E, son dakikaya kadar beklendiğinde bakteri plağı oluşuyor, diş taşları oluşuyor ve diş eti hastalıkları başlıyor. Bu dişlerimizi çevreleyen yumuşak dokunun enfeksiyona kapmaması için rutin gündelik bakımlarımızı ihmal etmememiz gerekiyor. altı ayda bir muhakkak diş hekimine gitmemiz gerekiyor ve ağız temizliğini çok güzel bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Evet. Dental volümetrik tomografi nedir? Hangi durumlarda çekilmelidir? Zararlı mıdır?
Evet. Şimdi bizim aslında teşhis metotlarımız gelişen teknolojiyle beraber oldukça arttı. Teknoloji metotlarıyla beraber e, bu teşhis planlaması, tedavinin netleştirilmesi önceden kesinleştiriliyor. Tomografi dediğimiz cihaz eski klasik filmlere göre bize üçüncü boyutu kazandırdı. Bir video gibi düşünün aslında. Şimdi ben size baktığımda bir iki boyut değil üç boyut görüyorum. Kafamı oynatabiliyorum vesaire, istediğim görüntüyü alabiliyorum. Tomografide gelişen yazılımla beraber hem radyasyon miktarı azaldı hem de ilgili dişte ya da çene kemiklerindeki bölgeleri daha net araştırmamızı sağladı. Ve teknolojiyle beraber radyasyon oranı oldukça düştü. Klasik röntgenler kadar verilen bir radyasyonla işte implantlar için çene kemikleri yoğunlukları, enleri, boyları ölçülebiliyor. İşte gömük yirmi yaşların kök anatomileri ya da bazı böyle kökler vardır, aşırı kıvrık, e, göremediği hekimin net teşhis edemediği kökler vardır. Onları milimetrik cinste böyle daha detaylı gösteren görüntüleri tomografiyle elde edebiliyoruz. Tomografi oldukça hekimi işini kolaylaştıran ve e, teşhisini kolaylaştıran, sonrasında da tedavisini kolaylaştıran bir metot haline geldi.
Evet. Peki diş hekimi fobisi neden oluşur? Nasıl engellenebilir?
Genelde aslında bir güven teşkil etmek gerekiyor hasta ile hekim arasında. İnsanlar hep bize korkarak başvuruyorlar.
E, bu korkunun yenmesi için aslında daha ufak işlemlerle daha sık diş hekimine gidilmesi gerekir. İnsanlar bekletiyorlar çok diş tedavilerini. Küçük bir dolgu kanal tedavisine dönüşüyor. Kanal tedavisine de gitmezsek diş kayıplarına neden oluyor. Aslında bu kayıpların engellenmesi için düzenli bir diş hekimi kontrolü şart. E, bence öncelikle bunu yapmak gerekiyor. Biz genç diş hekimleri birazcık daha modern teknolojiyi kullanıp insanlara teknolojiyi anlatan insanlarız. E, tabii eskiden de bu e, daha yoğun olduğu için hekimlerin işi daha zordu. Biz birazcık daha hastalarımıza zaman ayırabiliyoruz. Onlara tedavinin nasıl olduğunu, neler hissedeceğini falan anlatıyoruz. Böylelikle çok rahatlatıyorlar. Birçok hastamız böyle başlangıç tedavileri küçük küçük olsa da sonra bize güven duyduklarından dolayı ağzıyla ilgili tüm tedaviyi gerçekleştiriyorlar. Aslında bence fobini yenmenin en büyük yanı hekimle hasta ilişkisini çok iyi bir noktaya taşıyarak bunu düzenli haline getirmek. Ben işte on dört senelik bir meslek hayatımda bu güveni sürekli sağlayıp uzun yıllar bize en ufak bir problemiyle gelen hastalar çok sık karşılaşıyorum. Ve bu yüzden daha kolay, daha güzel tedaviler elde edebiliyoruz.
Evet. Ve içinde bulunmuş olduğumuz süreç iki yıla yaklaştı.
Evet.
Bu iki yıl içerisinde de diş tedavilerimizi biraz aksattık.
Aksattık. Evet.
Siz neler yaptınız bu süreç içerisinde?
Biz biraz şanslıydık. Şimdi tam pandemi başladığında yeni bir e, klinik açmak üzereydik. E, bu yeni kliniğin içerisinde havalandırma sistemimizi Covid düzenine uygun olarak yaptık. İçerideki hava sirkülasyonu çok hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor artık kliniğimizde. Ve sterilizasyon e, kurallarını bir üst seviyeye çıkardık. Ee, örneğin hasta aralarında e, havalandırıyoruz odamızı. E, işte şanslıydık ki birçok klinik odası vardı. Bir hastayı bir kliniğe aldıktan sonra bir süre verip diğer klinikte çalışıp sonra o kliniğe dönüyorduk. Böylelikle e, bulaş riskini birazcık daha azaltıyorduk. E, özel kıyafetler giymeye başladık. İşte vücudumuzu tamamen saran siperlikler e, takmaya başladık. Aslında e, pandemi sürecinde e, insanların diş tedavilerini aksatmamaları ve ağrıyla durmamaları için biz hep çalıştık. E, yani şanslıydık ve hani dikkat ettiğimiz için de hiçbir Covid vakası kliniğimizde rastlanmadı. Çünkü diş tedavisini bilirsiniz, bir gece bile insan diş ağrısından dolayı duramaz. E, o yüzden insanlara yardım etmek için, yardımcı olmak için kliniğimiz bu süreçte e, çok kısa bir süre kapalı kaldı ve sonrasında hep hizmet vermeye devam ettik.
Evet, böylece aralıksız bir şekilde e, kendi canınızı aslında e, bir anlamda hiçe sayarak hizmetlerinize devam etmişsiniz.
Evet.
Ayrıca bunun için de teşekkür ediyoruz size.
Biz de tüm sağlık çalışanlarına gerçekten teşekkür ediyoruz. Gerçekten o dikkatli bir şekilde e, bayağı bir iyi e, yönettiler bu süreci.
E, hepimizi e, korusun diyelim. <laughs> Aşılarımız bol, antikorlu olsun.
Amin inşallah. <laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs>
<laughs> Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Sağ olunuz. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkürler.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, diş hekimi Sayın Murat İnce konuğumuz oldu. Hoşça kalın.